Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın şimdi.
Tekrardan.
Ben azıcık şöyle korkuyorum ama.
Hadi ben zili çalacağım. Dın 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 dın.
Toplantı zili. Herkes toplansın.
Hıcıt. Ege kamerayı bırak, bırakmam.
Arkadaşlar bakın burada güzel çiçeklerimiz var bizim.
Evet.
Arkadaşlar bakın ben bir dolap buldum.
Aa, oraya
Ay ama örümcekler var.
altın koyabiliriz. Ay bu ne?
Arkadaşlar bakın trambolin.
Aa, arkadaşlar gelin size trambolinimizi gösterelim.
Evet azıcık.
Hadi gelin, birazcık uzakta ama o kadar uzakta değil. Hey, geldik bile, bakın şurada. Biz buradan dün geçmiştik. Arda abimiz bize yol yapmıştı. Bakın şuradaki taşa basıyoruz.
Evet taşlarda.
Şuraya çıkıyoruz.
Evet.
Allah. Sonra burası çok kaygı. Şimdi dikkatli bir şekilde taşlara. Allah. Arkadaşlar düştüm ya.
Arda abi ben düşmüştüm. Arda abi bana yardım etti.
Evet. Çok iyi bir insan zaten Arda abi. Bizim dersimiz var bu arada.
Azıcık şey şakacı ama.
Evet, çok şakacı. Ben onun şakalarını çok seviyorum.
Ben de.
Arkadaşlar buradan çıkacağız.
Benim
Allah. Düştüm. Mine bir kamerayı tutabilir misin bana doğru?
sen tutun abicim.
Ama bana doğru. Merhaba arkadaşlar.
Abi güneşte göremiyorum.
Güneşte görsün, göremesinler. Arkadaşlar gelin bak biz burası. Mine gel.
Abicim ben gelemem. Kamera var.
Dur sonra ben kamerayı alacağım.
Abi.
Arkadaşlar çıkıyorum.
Abi bacağım ağrıyor. Bırakacağım kendimi ama.
Tamam gel.
Bıraktım kamerayı, bıraktım. Hı.
Gel gel. Mine gel.
Abi nasıl geleyim acaba böyle böyle?
Getir. Tutunarak getir.
Abi nasıl getireceğim?
Evet öyle. Arkadaşlar biraz